Çiçekler bırakıldı, Burak'ı unutma, hatırla ve aydınlat pankartları asıldı. on yıllık dayanışma, on yıldır aydınlatmama temasıyla etkinlik düzenlendi. Almanya'nın başkenti Berlin'de ırkçı bir saldırı sonucu hayatını kaybeden Burak Bektaş anıldı. Ailesi, sevenleri ve çok sayıda Alman Burak'ı anmak için buluştu.
Bizim için on yıl sanki ilk gün gibi daha yani. Yani kötü geçiyor. Nasıl geçsin? Burak'ımız yok. Özlüyoruz onu.
Anma etkinliği Burak Bektaş ve çözülemeyen diğer cinayetlerin kurbanları için dikilen anıtın önünde yapıldı. Yapılan konuşmalarda sadece Burak Bektaş cinayeti değil, tüm ırkçı saldırıların aydınlatılması ve faillerin cezalandırılması istendi.
Vielleicht versprochen, Politiker und die on yıl geçti maalesef ama e, oğlumun katilini hala bulamadılar ya da bulmadılar, bilmiyoruz. Polisi sorarsanız polis tarafından ilk gün ne denildiyse yanlış sait, zaman, yanlış e, yer diye. Şimdi de aynısını diyorlar. Hiçbir gelişme yok. Yani tabii ki biz buna inanmıyoruz.
Burak Bektaş beş Nisan iki bin on ikide Almanya'nın başkenti Berlin'de silahla vurularak hayatını kaybetti. Görgü tanıkları orta yaşlı bir saldırganın sohbet eden gençlere ateş açtıktan sonra kaçtığını söyledi. Burak Bektaş'ın ırkçı bir saldırıya uğradığı konusunda herkes hemfikir olsa da aradan geçen on yıla rağmen saldırgan belirlenemedi.
Die Skulptur Algorithmus für Burak und ähnliche Fälle.